Kızımın peşini bırakmak için ne kadar istiyorsun? Benim Söyle. aşkım satılık değil ve ben fakire kız vermem. O kendi isteğiyle benim oldu. Ben vermeden kimsenin olmaz. Hani satılık değildi? Kes ulan! Her şey para mı be? Celil! Cel baba! Cavit Haznedar bey! Bu herifin kızını evlenirsen seni evlattıktan reddederim. Bu sizin oğlunuz mu? E canım baştan niye söylemiyorsun ya? Tamam verdim kızı. Onun için her şey var Reddetmeli Reddet beni baba! O zaman otomatikman mirastan mahrum kalıyorsun salak. Vallahi mı? Öyle mi baba? E, öyle. O zaman kötü bak. Ne oldu? Hani para olmasa da olur da he? Tamam ulan. Onun için her şey var. Reddet beni baba. O zaman direkt fakir oluyorsun. Ben fakire kız vermem dedim. Yani ben de ama ama yani. Vay ama. Ne yapacağız şimdi? Bilemem. Ben de bilemem. Daha beni reddetmediğine göre şu an zenginim ben. evet aynen. O zaman ben hazır zenginken sen bana şimdi kızı ver. E sen de zaten evlendikten sonra reddedeceksin diyorsun. Bana uyar. Zaten senin damadın olunca holdinge çökerim. Tamam. Puh. Tamam hadi. Zeki çocuk. Bizim gibi mal değil. değil sen malsın. Hisseler bana kaldı. Bana mı girdi yani sadece? Aynen. <laughs> Bu da boş ama.